Pamukkale Üniversitesi, Kınıklı Yerleşkesi içinde bulunan Gölbahçe, sokağa çıkma kısıtlamasının bir süreliğine kaldırılmasının ardından çocukların şen kahkahalarıyla çınladı. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüsle etkin mücadele kapsamında altmış beş yaş üstü vatandaşlar, yirmi yaş altı gençler ve çocuklar yaklaşık iki aydır sokağa çıkamazken, geçtiğimiz haftalarda alınan karar doğrultusunda bu gruplara belirli gün ve saatlerde sokağa çıkma izni getirildi. Sadece belirlenen zaman aralıklarında sokağa çıkabilen çocuklar, güneşin ve temiz havanın keyfini doyasıya yaşarken, aynı zamanda gönüllerince de eğleniyorlar. Yerleşkeye yakın bölgelerde ikamet eden Pamukkale Üniversitesi personeli ve çocukları, Gölbahçe'de temiz havanın tadını doyasıya yaşarken, oyun alanlarındaysa çocuklar gönüllerince eğlendi. Bazı çocuklar salıncakta sallandı, bazıları bisiklete bindi, bazıları ise paten kaydı.